Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar büyük kutudan e, karakterler çıkartmaya çalışacağız. O zaman videomuza geçelim. İlk kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ne geldi? Bir geldi. Bir şey gelmeyecek ondan da. İkinci kutumuzu iki yazdı. Bir tık değil mi? Evet arkadaşlar. Hadi tıklıyorum. Tıkladım. Ne geldi? Brock. Arkadaşlar Ender geldi. Ee, devam ediyoruz. Bir tane daha büyük kutu. iki yazdı. Bir şey gelmedi. Bir tane daha açalım. Yine iki yazdı. Yine bir şey gelmedi. Yine iki. Yine iki. Evet bakalım ne geldi bu arada. Hadi. Bir tık tıkladım. Colt geldi arkadaşlar. İkinci Ender. Orada bir şey oldu arkadaşlar. Ender geldi. Bull geldi arkadaşlar. üç yazdı ama yine bir şey geldi. Hadi bakalım dört yazdı bu arada. Hadi güzel bir şey. Berry geldi arkadaşlar. Birinci destansımız yeni karakter Berry oluyor. Az önce Berry geldi arkadaşlar. üç yazdı. Nasıl lan? üçten bir şey gelmez. Nita geldi. Dördüncü Ender. Nasıl üçten bir şey geldi ya? Devam ediyoruz bir kutularla. üç geldi. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Hadi bakalım yazdık. dört geldi. Hadi bir tık. Güzel bir şey gelsin. Hadi destansı eş geldi. O arkadaşlar destansı dedim. Destansı eş geldi. Devam ediyoruz. Uzun süre bir şey gelmedi. dört geldi arkadaşlar. Hadi bir tık güzel bir şey gelsin. Lütfen bir şey gelsin. Hadi ya güzel bir şey gelsin. Ne geldi? Süper Ender Tik geldi arkadaşlar. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım üç yazdı bu arada, bir şey gelmedi. Ee, bir daha dört geldi arkadaşlar. Bir tane karakter gelecek. Hadi bu sefer güzel bir şey gelsin. Tıklıyorum. Tıkladım. Amber geldi arkadaşlar. Minnacık büyük kutudan Amber efsanevi geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne geldi? iki yazdı arkadaşlar. Bir şey gelmedi. dört yazdı bu arada. Ne geldi arkadaşlar? Hadi. Lütfen güzel bir şey. Lütfen güzel bir şey. Hadi Crow. Ah be. Jesse geldi. Hadi artık lütfen güzel bir şey gel. dört geldi arkadaşlar. Az önce hiç ye vermedi. Odaları keseceğim ben arkadaşlar sıkılmayın diye. Tıkladım. Ne geldi? Poco. Ender geldi arkadaşlar. altıncı mı? beşinci arkadaşlar. Poco geldi arkadaşlar az önce. Bakalım şimdi üç yazdı. Bir şey gelmedi. Hadi bakalım ne gelecek. Hadi. Tıkladım, dört geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir tık. Lütfen güzel bir şey gel. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Tıkladım. El Primo geldi arkadaşlar. Altıncı enderimiz El Primo oluyor. Hadi bir efsane daha gelmesi yok mu? üç yazdı. Bir şey gelmedi. Diğerkine geçtik. dört yazdı. Hadi bir efsanevi gel lütfen ya. Hadi tıklıyorum. Tıkladım. Rico geldi arkadaşlar. Süper Ender kaçıncı? Dördüncü. Yeni bir efsane savaşçı açılıyor diyor. Bakalım ne gelecek? Spike. Klasik.
Hadi bakalım. Ne geldi? üç. Ee, devam ediyoruz. üç geldi. Arkadaşlar bu video yüz like gelirse yüzümü göstereceğim. dört yazdı arkadaşlar. Hadi bakalım. Lütfen güzel bir şey gel. Lütfen güzel bir şey gel. Hadi. Hadi destansı gelsin. beş geldi arkadaşlar. Başka bir şey istesem olacakmış. Ben destansı istiyorum. Destansı geliyor. Yüzümü göstermemi istiyorsanız yani yüz like yapabilirsiniz. üç geldi. Bir şey gelmedi. Hadi. dört geldi arkadaşlar. Hadi güzel bir şey. Ve Larry ve Lauri geldi arkadaşlar. Yanlışlıkla tıkladım. Destansı geldi. Hadi bakalım. dört geldi yine arkadaşlar. Oğlum çok güzel. Hadi tıklıyorum. Tıkladım. Ne geldi? Sam geldi arkadaşlar. Çok istiyorum ama gelmedi. Şimdi geldi arkadaşlar Sam. Yine dört gelmesi yok mu? dört geldi arkadaşlar. Rekor kırdık. Hadi güzel bir şey gelsin. Barley geldi arkadaşlar. Ender kaçıncı? Yedinci. Son bir tane e, Ender'imiz kaldı. Yine dört gelirse çıldırırım. üç geldi arkadaşlar. Normal yani. Hadi dört geldi. Yine dört geldi arkadaşlar. Hadi güzel bir şey, efsanevi gelsin. Bastım. Gaz geldi arkadaşlar. Süper Ender beş oldu. Arkadaşlar bazen çok üç geldiğinde dört geldi bu arada. Çok üç geldiğinde kesiyorum oraları. Miko geldi. Kaçıncı? Birinci gizemlimiz arkadaşlar. Miko. Hadi yine dört. üç geldi arkadaşlar. Ha, bu sefer yine dört gelir mi? dört geldi. Bir tık geldi arkadaşlar. Rosa geldi arkadaşlar. Niye bu kadar sevindim bilmiyorum ama tamamladık diye sevindim galiba. Devam ediyoruz hadi. üç geldi arkadaşlar. Bir şey gelmedi. Yine tıkladım. dört geldi. Bir tık arkadaşlar. Büyük kutular çok şanslı. Arkadaşlar çok şanslıymış harbiden. Tıkladım. Angelo geldi. Seviyorum Angelo'yu arkadaşlar. Destansı altıncı oldu. Ben de çok merak ediyorum. üç yazdı arkadaşlar. Ee, çok meraklıyım. Hadi. dört geldi. Bir tane geldi arkadaşlar. Bir tane karakter gelecek. Hadi güzel bir şey. Edgar geldi. Edgar'ı çok sevmiyorum ama güzel oyuncu. Hadi artık bir efsanevi gelsin. Ya üç yazdı. Yine üç yazdı <laughs> arkadaşlar. Hadi güzel bir şey. bir yazdı. Güç puanı vereceğiz. Salla işte gitsin. dört yazdı. Hadi bir tık artık efsanevi gel. Lütfen efsanevi gel. Oha, Crow geldi. Oha, ikinci efsanevi Crow geldi. Arkadaşlar müthiş oldu bu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size her zamanki gibi karakterleri göstereceğim. Büyük kutudan çıkan karakterleri. Bence büyük kutuya göre çok güzel. Crow ve Amber geldi. Miko, Berry, Angelo, Larry ve Lawrie, Mace, Sam. Ee, böyle arkadaşlar işte yirmi beş tane karakter gelmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız e, yeni gelen videolardan sizin de haberiniz olur. E, size çok seviyorum. Hoşça kalın.